Merhaba arkadaşlar, ben Ali Osman, kanalın kralından yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Google üzerinden arkadaşlar girdiğiniz tüm bilgileri nasıl güven altına alacağımızı veya güvenliğini sağlayacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Bunu da küçük bir Google eklentisi sayesinde yapacağız. Öncelikle belirtelim, Google üzerinde ne tür bilgilerimiz barınmaktadır? Google üzerinde öncelikle arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi üst tarafta mini bir barımız var. Bar üzerinde kısa yollarımız mevcut. Daha önce işte girdiğimiz bu bir anime sitesi olabilir veya işte bir chatleşme sitesi olabilir veya işte sosyal platform sitesi olabilir, müzik dinleme sitesi olabilir veya yetişkinlere özel bir link olabilir arkadaşlar. Bu linkleri mesela işte diyelim ki istemediğiniz kişiler kaldırmasını istemiyorsunuz veya görmesini istemiyorsunuz. Görmesiyle ilgili bir şey diyemem de çünkü görmesiyle ilgili pek bir güvenlik sağlaması gerçekleştirmiyor arkadaşlar. Sadece bunu buradan kaldırmanızı engelliyor. Mesela işte diyelim ki ben Google üzerine bir açılır pencereli bir kısa yol menüsü oluşturdum. İşte burada kanalım var. Burada arama motorları var. Bunu kimsenin kaldırmasını istemiyorum. Tabii bu en basitlerinden bir tanesi arkadaşlar. Bir de en kötüleri var. Mesela Google üzerinde kaydettiğiniz şifreler. Bu olsun işte diyelim ki Outlook şifresi olsun, Facebook şifresi olsun, Twitter şifresi olsun, Google şifreleriniz olsun veya herhangi bir siteye kaydolduğunuz şifreler olsun. Diyelim ki örnek verecek olursak, ben çünkü genellikle örnek olarak anlatırım arkadaşlar. 3 kardeşsiniz ya da 5 kardeşsiniz. Evde bir tane veya iki tane bilgisayar var arkadaşlar. Veya anneniz babanız işte sizin Facebook şifrenizi öğrenmek istiyor. Bunu yapabilir aslında bilgisayar üzerinden. Çok basit. Eğer biraz bilgiye sahiplerse yapabilirler arkadaşlar. Eğer bu videoyu yeni gördüyseniz muhtemelen size yapmışlardır da yani. Yani yüzde mesela diyelim ki IT'ciler veya bilgisayar mühendisleri veya bilgisayarla uğraşan çok böyle haşır neşir olan anneler veya babalar kesinlikle bunu yapmışlardır. Emin olabilirsiniz yani. Benim çocuğum yok ama yani bir yerden sonra arkadaşlar özel bilgileriniz olduğu hesaplarınız varsa da bunu güvenlik altına alabilmeniz için birazdan göstereceğimiz uygulamayla bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi örneğimize gelecek olursak, çok özür dilerim. Arkadaşlar duraklatma için kusura bakmayın, özür dilerim onun için. Telefon çaldı. Telefonlarda bazı özel, yani her neyse arkadaşlar burayı karıştırmayın.
Şimdi buradan yapacağımız ikinci örnek, yani birkaç tane örnek vereyim diyorum arkadaşlar ben. Çünkü örneklerle yola çıkarak böyle bir düşünceye sahip olabilirsiniz diye düşündüm. İkinci örneğimiz diyelim ki çocuğunuzun veya işte diyelim ki kardeşinizin kötü örnek olacak siteleri engelleyebilirsiniz. Tabi bunu AdBlock'la da yapabilirsiniz ama AdBlock sadece reklamları engeller arkadaşlar ve sizin belirlediğiniz site üzerindeki resimleri, videoları veya ona benzer yazıları teker teker işaretlemeniz gerekiyor. Ama sağlayacağımız uygulama bu arkadaşlar. Onu da zaten birazdan şeyini açayım istiyorsanız bakalım. Arkadaşlar bu Simple Blocker uygulamasını, eklentisini alabilmeniz için buradan uygulamalar kısmına gitmeniz gerekiyor. Uygulamalar kısmında da Chrome web mağazasına gitmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi Simple Blocker, yani küçük blocker mu neyse artık Simple Blocker'ın anlamı neyse. Buradaki istemediğiniz tüm siteleri otomatikmen engelliyor arkadaşlar. Yani direkt olarak böyle açılıyor. Mesela diyelim ki bir pornografik site olsun veya bir cinsel içerikli veya yetişkinlere ait bir site olsun veya kumar bahis sitesi olsun veya istemediğiniz gıcık türde veya çocuğunuzun psikolojisini bozabilecek bir oyun olsun. Bu Wolf Team gibisinden veya Counter Strike gibisinden yetişkin olmayan çocuklar için oynanabilecek ve <clears throat> psikolojik yönden etkileyebilecek oyunlar olsun arkadaşlar. Veya bunu diyelim ki okulda, Milli Eğitim Bakanlığı'na ait herhangi bir okulda arkadaşlar veya Milli Eğitim Bakanlığı'na ait olmayan özel okullarda da öğretmenler, müdürler kendi okullarında uygulayabilirler arkadaşlar. Tabii onların IT'cileri ne kadar iyidir bilemem. Belki iyi olanı da var. Kötü olanı da varsa eğer öğretmenler veya müdürler veya işte diyelim ki okulda çalışan IT'ciler varsa arkadaşlar en kısa yoldan çocukların okulda oyun oynamasını veya dersten başka veya eğitimden başka bir şey yapmalarını engelleyebilmeniz için bu şekilde bir Google eklentisi edinebilirsiniz. Bu eklentiyi de yaptıktan sonra uygulamalı olarak geçelim istiyorsanız arkadaşlar. Öncelikle bizim daha önce belirlediğimiz şifreye girmemiz gerekiyor. Girdiğimiz zaman açılıyor. Açıldıktan sonra tabii şifreyi söylemeyeceğim ben. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir son örnek daha vereyim. Diyelim ki Google üzerinden geçmişiniz var ve Add-ons bölümü var. Add-ons bölümü dediğim şu, yani eklentilerinizin koyduğu bölüm arkadaşlar. Burada geçmiş var. Geçmişe bakabiliyorsunuz. Buradan mesela diyelim ki geçmişe bakabiliyorsunuz derken bilgisayara giren kişiler de geçmişe bakabilir. Onu da söyleyeyim başta. Diğer araçlar kısmı var. Diğer araçlar kısmında uzantılar kısmı var. Uzantıları açtığımız zaman arkadaşlar Uzantılarımız şu anda açılıyor. Şu an çünkü bir şifre korumasında değil. Uzantılar üzerinden neler yapılabilir? Onu söyleyelim. Dediğimiz gibi Google üzerinden kaydettiğiniz tüm şifreleri elde edebilirler. Google cookie'larını elde edebilirler. Google cache'lerini alabilirler arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Google üzerindeki var olan diğer eklentilerin ayarlarını bozabilirler. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela işte diyelim ki Tampermonkey kullanıyorum ben. Tampermonkey içerisinde birçok script mevcut. Bir arkadaşım da bilmeden girmiş içerisine, tüm scriptleri silmiş veya tüm ayarlarını bozmuş. Benim istediğim gibi ayarları. Mesela işte diyelim ki Google'un diğer buradaki uzantılar hariç ayarlar var arkadaşlar. Ayarlar kısmındaki açılış ekranımın ayarları bozulmuş veya buradaki tüm şifre işlemleri değiştirilmiş veya çalınmış olabilir. Bu mesela evinize gelen bir misafir de yapabilir bunu, kardeşiniz de yapabilir, bunu bilemezsiniz. Şimdi biz bu uygulama ile uzantılar bölümünü kilitleyeceğiz. Bu sayede uzantılar bölümünü açamayacaklar arkadaşlar veya herhangi bir siteyi bloke edeceğiz. Onu da göstereceğim ben. Bunu kapattık. Burada arkadaşlar dediğimiz gibi Chrome web mağazasına yönlendiren bir link olacak video altında. O linke tıklayarak buraya ulaşabilirsiniz. Buradan da Chrome'a ekleyerek uzantıyı videomuzdaki gibi göstererek ya kendinizde, kendi bilgisayarlarınızda veya okulda veya iş yerinizde güvenliği veya bilgisayar kullanımını verimli olarak kullanmaya yönlendirir ve bu şekilde güvenliğinizi de arttırırsınız. Hem çocuğunuzun hem iş yerindeki bilgisayarların arkadaşlar. Burada Simple Blocker bölümüne girdik. Burada arkadaşlar web site blok listesi var. Bunu bayağı genişletebiliyoruz şu şekilde. Bu şekilde genişletince olmadı. Şuraya kadar genişletebiliyoruz. Burada arkadaşlar istediğiniz herhangi bir web sitesi olsun. Mesela bir tanesini açalım. Tabii açılacak mı bilmiyorum. Genellikle Browsec VPN kullanıyorum açmak için. Diyelim ki Albet. Bu bir kumar sitesidir arkadaşlar. Durun bakalım bir saniye. Bu gördüğünüz bir kumar sitesidir arkadaşlar. Diyelim ki iş yerindeki bilgisayar verdiğiniz kişiler bu tür sitelere girmesini istemiyorsunuz veya okulda olsun veya kendi evinizde olsun. Şimdi pornografik bir video, pardon, pornografik bir site göstermek istemiyorum arkadaşlar. Bu tür bir kumar sitesi var ve insanların bu kumar sitelerini, bu zaten burada da diyor kendisi güvenli değil diye belirtmiş Google bunu. Bu siteye girmesini engelleyebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Çok basit. Buradaki linki alıp sağ tıklayıp kopyala diyoruz arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra buradaki web site blok listeyi oluşturuyoruz. Enter basıp her yeni bir site için aşağıya enter basmanız gerekiyor arkadaşlar. Ctrl V ile yapıştırdık.
Yeni bir site yapacaksanız Enter yapıp aşağıya yeniden yapıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Peki bu kadarla bitti mi? Bitmedi tabii ki. Save Block List diyoruz. Yani kaydet diyoruz. Block list kaydoldu arkadaşlar. Şimdi buradan Google'a girip bir tane o belirttiğimiz az önceki engellediğimiz kumar sitesini açmaya çalışalım. Burada Albet yazıyoruz. Gir diyoruz siteye. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani site hiçbir şekilde açılmıyor. Yani dediğimiz gibi diyelim ki iş yerindeyseniz 10 ve 10-20 yaş arasındaki çocuklar, işte ergenliğe yeni girmiş çocuklar, kötü örnek olabilecek sitelerden uzaklaştırabilmeniz için bu uygulamayı rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani bilgisayara bu eklentiyi kaldırabilmesi için Google'ı silmesi gerekiyor arkadaşlar. Google'ı silerse yapabilir anca, yani Google'ı kaldırırsa yapabilir. Veya farklı bir site üzerinden de bu işlemleri gene gerçekleştirebilir. Ancak Simple Blocker Mozilla üzerinde de mevcut. Microsoft Edge üzerinde de mevcut arkadaşlar. Veya farklı bir browser üzerinden kullanıyorsa onların üzerinden de Tampermonkey ile bu tür güvenlikleri yine bir video kanalımızdaki videoları izleyerek sağlayabilirsiniz. Bunu kapattıktan sonra bir de buradaki eklentiler kısmını kapatalım arkadaşlar. Burada ikinci bir seçenek var. Gördüğünüz gibi birinci seçenek kapalı. Bu Block Chrome Extension menü. Bunu açacağız. Buradaki extension menü demek istediği arkadaşlar eklentiler menüsü. Bunu açtıktan sonra şifremiz zaten belliydi. Açtık şimdi arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Kapattıktan sonra buradaki eklenti üzerine tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman bize normalde şifre istiyor. Bu normaldi. Bunu tamam anladık. Buradaki yere gidip diğer araçlar kısmına tıklayıp uzantılara giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzantılar bölümünü engelledi. Yani uzantılar bölümüne giremez. Yani ne bu uygulamayı kaldırabilir ne de uzantılar bölümüne girebilir. Bakalım uygulamayı Chrome'dan kaldır dediğimiz zaman kaldırıyor mu? Vay, kaldırdı. En azından bu videonun kısmını göstermeseydim daha iyiydi arkadaşlar. Yine dediğimiz gibi <laughs> uygulamayı video altında indirip tekrar kurabilirsiniz arkadaşlar, eğer siz de kaldırdıysanız. Ama dediğimiz gibi engellemek istediğiniz veya istenmeyen siteleri bu şekilde engelleyebilirsiniz Simple Blocker ile. Ayrıca Google üzerindeki şifrelerinizi de koruyabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü şifrelerin genellikle Sağ köşedeki Google'un üzerinde, ana ekranın üzerinde sağ köşede üst üste 3 nokta var. Bu diğer araçlar bölümünden uzantılar kısmına girerek Google üzerinde Simple Blocker'ı da kullanarak bunu engelleyebilirsiniz. Tabi kullanıcı kaldırmazsa engelleyebilirsiniz. Bunun için de farklı bir eklenti tanıtacağız. İlerleyen günlerde araştırayım ben, bakayım sizin için. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmezseniz de beğenmeme tuşlarına basarak bizi destekleyebilirsiniz. Umarım videom sizlere yardımcı olabilmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.